Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strongman diye bir tane oyun oynuyoruz. Adını sol üst köşeye koyarım. Ya da direkt aşağıya isim yazdığımız yere koyarım arkadaşlar. Oyunun mantığı şöyle, bir yerleri yıkıyoruz. Ben oyuna 567.4B kastım. 68 pardon. Arkadaşlar oyunda kasmanın en önemli yolu şu yerlerdeki topları almanız. Şöyle. Onları alırsanız çok hızlı bir şekilde kasıyorsunuz. Böyle ilk bölgede bunlar var. Bunları alıyorsunuz, kasıyorsunuz. Tabi sen hile mi açtın, nasıl kastın bu kadar falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar oyunda adalar var şöyle. O ilk baş adaydı, ben 10. bölgedeyim. Ve 10. bölgede bunu kırmak bayağı zor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir de bu arada bir yenileniyor. Yalnız böyle büyük toplar falan aldığınızda böyle pahalı geliyor. Yani göstermiştim zaten. Böyle kasıyoruz arkadaşlar. Oyun aslında basit. Siz de benim kadar hızlı kasabilirsiniz. En baştan başka bir hesapta gelebilirim. Arkadaşlar inşallah abone olup like atarsınız. Sizin için çok uğraşıyoruz. Arkadaşlar. Bazı videolar çekiyoruz. Bazıları bozuluyor. Genellikle birçoğu hep bozuluyor arkadaşlar. Bundan haberiniz olsun. Eğer siz de video falan çekmek istiyorsanız ben video çekeceğim onunla ilgili. Hani video nasıl çekilir diye arkadaşlar merak etmeyin. O nasıl fotoğraflar yapılır onu falan göstereceğim size arkadaşlar. Merak etmenize hiç gerek yok. Yalnız arkadaşlar oyunda millet 26 milyar güç falan kasıyor, trilyon. Yani çüş diyorum, başka da bir şey demiyorum. Böyle kasıyoruz arkadaşlar. Kastıkça güç geliyor işte. Ay yalnız bu bölgeleri falan nasıl geçeceksiniz hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şurada teleport diye bir şey var. Buna tıkladığınızda hangi bölge yani sonraki bölgeye geçeceğinizde ne kadar güç istiyor ona gösteriyor bakın.
8.802 trilyon. 2.802 T istiyor bende. Ayrıca böyle sonlara geldiğinizde de gösteriyor. Arkadaşlar. Ben de arkadaşlar deme huyumu bırakacağım. İşte böyle kasıyoruz arkadaşlar oyunda. Çok arkadaşlar dedim, bunu biliyorum. Soruma bakmayın. Bana da alışkanlık etmiş işte. Gönülden ne koparsa artık. Ay yalnız arkadaşlar diyebilirsiniz, sen para için mi istiyorsun da abone olun like deyin diyorsun. Birçok kişi para için yapıyor tabi bunları arkadaşlar. Ama ben para için yapmıyorum. Ben sizin için yapıyorum yani. Ben para için değil, sizin eğlenmeniz için, sizin örnek almanız için bu oyunu yapıyorum. Böyle videolar çekiyorum arkadaşlar. Böyle adamlar gelebilir yanınıza. Ama sıkıntı etmeyin. Bu oyunda en iyi kasma şekli şöyle. Ben böyle kastım işte arkadaşlar shift lock'la. Ama millet sizi öldürebilir beni öldürdüğü gibi az önce birine. Yani ona dikkat etmeyi unutmayın. Şöyle shift lock'la bakıyorsunuz büyük top var mı diye. O top, büyük topa doğru gidiyorsunuz işte. Bakın ben mesela gördüm şurada bir yerde bir tane. Yakında. Ama millet hep sizi öldürüyor yani. Grizleri var bazılarının. Ben şuna... Ay yalnız bu bölgede o büyük topları alırsanız size 25 milyar veriyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. İlk bölgede bir 100 falan veriyor. 100 falan. Bilmiyorum ben de ilk bölgede hiç çıkartmadığım için. Bak şuraya doğru gidersek büyük bir tane alıyoruz. Bakın büyük. Kırdığımızda alabiliyoruz. Böyle 5B para falan veriyor arkadaşlar. Siz de benim kadar hızlı kasabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Başka bir video atacağım bu oyunda kasma taktiğiyle ilgili. Arkadaşlar haberiniz olsun. Çok fazla arkadaşlar dedim, bunu biliyorum. Kesemiyorum da. En az 100 tane falan arkadaşlar demişimdir. Kusuruma bakmayın, ben heyecandan yapıyorum yani. Sonuçta ilk videomu, yani 3. videomu çekiyorum. Yalnız videoyu çekerken lag olabilir sizde ama bende lag yok. Öyle bir sıkıntısı var OBS'in. Böyle kasıyoruz abi. Böyle kasıyoruz işte. Kısacası böyle. Tabi inşallah sizde lag yoktur da. Neden yukarıda vurmuyor? Şu Jianjun diye biri de zırt pırt beni öldürüyor nedense. Hah. Bakın böyle. Yukarıdan ben bilerekten gidiyorum. Aşağıdan gidersem millet gelir beni öldürür diye. Yukarılara doğru da çıkacağım. Bakın şu an yukarıya doğru çıkmışım hatta. Ha, adam gelmiş. Beni de öldürmeye çalışıyor. Ben şuraya bir tuzak hazırlayayım da. Hah. Evet, adam yine geldi beni öldürmeyi becerdi. Acaba bunlar beni nasıl diyeceğim de delik. Aha burada. Adam koca deliği açmış. Gördüğünüz gibi. Benim koca yaptığım deliği açmış. Yani Ya da o benim yaptığım delik değil. Aynen o benim yaptığım delikti. Adam gel o delikten vurdu öldürdü beni gördüğünüz gibi. Adamın kaç gücü var bakacağım. Çünkü tek atması zor yani. Zor dediğim yani. Tek atması için bayağı güçlü olması lazım. Takma at kullanıyor olabilir. Ben takma at kullanıyorum. Burada da yazıyor. Bak adamın 915 trilyon gücü var. Yalnız arkadaşlar şu Mehmet'i ranklar falan atlıyorlar. Ben onu hiç bilmiyorum nasıl atlandığını. Sizin için araştırırım. Biri gelip beni öldürmesin de. Öf kardeş ya, bir git. Böyle işte. Arkadaşlar yalnız bu oyun oynarken size tavsiye edeceğim şey, oyunda yani Speed Auto Clicker açın bence. Böyle bir yere gelin, burada hiç kimse sizi öldürmeyecek bir yere geçin. İşte kırın. Gördüğünüz gibi kırıyor şu an. Ben bilerekten yukarılara çıkıyorum şu an. Sonlara doğru gideceğim. Sonlara doğru çünkü çok kişi geliyor. Bakayım be. Durdurursa. Azıcık daha gidersen büyük top var altında. Oğlum büyük topa kadar gel. Arkadaşlar baksanıza be. Kırıyorum aşağı doğru.
Bakacağım. Aşağıdan biri aldı ama kim aldı acaba? Ya da kendisi yok oldu. Yok, hile gelip almış arkadaşlar. Bence. Ya da map yenilendi de. Aha, şurada bir tane var, oraya doğru gidiyorum. O büyükler yalnız da yani arkadaşlar büyükler 25 milyar para kazandırıyor size, bundan haberiniz olsun. Şöyle ben genellikle şunları toplayarak kastım hızlıca. Şöyle. Bir de geldim burada yumruk attım işte. Durduk yere. Yumruk atıyorum böyle durduk yere arkadaşlar. Ve size para güç geliyor. Tabi bazıları öyle kırıyor. Ya o rank nasıl atlanıyor ona sizin için bulacağım. Bazıları da burada safe zone'da kasıyor işte. Ama safe zone'da AFK kalmanızı tavsiye etmem. Burası neyse. Yeah. 27 milyar mı? Adam şu.
Adam buraya bile geliyor arkadaşlar. Ne? Mama. Önümde iki tane büyük Dur bir dakika, adama bakmak istiyorum. Yaşıyor. Tay mı? Yok. Alex. Aynen. Adam burada o kadar çok AFK kalmış ki artık. 3 trilyon biriktirmiş. Gördüğünüz gibi de. Ben videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sizi seviyorum.